Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim
Toplum hayatını denge içinde tutan ilke ve kurallar ilk önce ailede öğrenilir.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü Aile Eğitim Programı kapsamında Balıkesir Eğitici Eğitim Semineri düzenledi. Seminer sonunda düzenlenen sertifika törenine Vali Ahmet Turhan, Vali Yardımcısı Nusret Şahin, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Ömer Yalım, aile eğitimi alan eğitimciler katıldı.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim. Katılımınız için.
Sayın Valim, böyle bakabilir miyiz?
Bundan sonra desteğinizi bekliyorum.
İnşallah her zaman
Heyecanımız bize baki olacak inşallah.
Törende Aile Eğitim Programı İl Koordinatörü Fatma Emektar eğitimler hakkında bilgi verdi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın uzunca zamandan beri hazırladığı bu eğitim çalışmasını hepimiz bizler takip ediyoruz. Ee, aile pratiğinde karşılaşılan sorunlar, ailedeki roller e, veya aile sürecindeki e, işte çalışan e, çocuk, anne, baba gibi bu rollerle ilgili olarak karşılaşılan sorunlar veya herhangi bir sorunla karşılaşılmasa da önleyici tedbir olarak yaşam kalitesini yükseltmek amacıyla yapılan bu çalışmaya bizler de eğitici olmak amacıyla katıldık.
Medya, sağlık, hukuk, iktisat, aile eğitim ve iletişim konusunda beş gün boyunca eğitim alan eğitimcilere dün Ayten Burhan Erdayı Sevgi Evlerinde sertifikaları verildi. Sertifikalarını alan eğitmenler duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
Gerçekten yaklaşık otuz yıla yakındır akademisyen olarak görev yapıyorum. Ulusal, uluslararası sempozyumlarda bildiri sunuyorum. Ama en keyif aldığım, inanın bunu Sayın Valimiz de aileyi çok güzel anlattı. Toplum demek aile demektir, kalkınma demek aile demektir. Dolayısıyla en önemli burada ders verdiğimi veya işte bu eğitime katılarak çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Vali Ahmet Turhan ise evliliğin fedakarlık gerektirdiğini belirterek evliliği hem bekarlara hem de evlilere anlatmalıyız. Evlilik kutsiyettir. Bu konuda siz eğiticilere çok iş düşüyor. Aldığınız eğitimlerle vereceğiniz eğitim çok önemli dedi.
gerçekten gönül elçiliği diyoruz. Belki gönül elçiliğinin bir önceki ayağı çok önemliydi, koruyucu aile, ama benim şahsi kanaatim belki ondan daha önemli. Çünkü burada başarılı olursak korunacak çocuklara çok fazla herhalde ihtiyaç olmayacak. Bu açıdan her şeyden önce ben sizleri gerçekten gönülden kutluyorum. Yani insan olmanın zaten e, belki en başta gereği başkalarını düşünmek, başkaları için bir şeyler yapmak herhalde insan olmanın en önemli vasıflarından biri. Bu kapsamda siz Başka yerde de olabilirdiniz, kendinize, çocuğunuza vakit ayırabilirdiniz. Hayır dediniz, ben biraz daha topluma, çevreme faydalı olmak istiyorum dediniz. Tebrik ediyorum, takdir ediyorum gerçekten.
Çeşitli meslek dallarında yer alan yirmi iki eğitici, ailelerin yaşam biçimi, ailelerin yaşam kalitesini artırmak adına her aileye ulaşıp bilgi ve eğitim verecekler.